Harika bir yer. Müthiş bir şey. Sis geliyor. Birazdan yağmur da gelebilir. Tedbir amaçlı kurduğum çadırım. Muhteşem bir yer, harika bir yer. Burası dört göller bilinen çifte göller. Kaçkar Dağları'nın güney yamaçlarında yer almaktadır. Erzurum İspir Yedigöl Köyü'ne bölgesine kalan bir göllerdir. Aksu Vadisi'ni besleyerek Çoruh Nehri'ne akıyor. Oradan da Batum'a gidip Çoruh Nehri kayboluyor. Tedbir amaçlı yağmura karşı kurduğum bir çadır. Belki bir çay kahve içer. Yağmazsa söker gideriz. Yağarsa burada yağmurun geçmesini bekleriz. Kaçkar Dağları'ndan selam sevgilerimi söylüyorum. Takip ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.